Merhaba, bugün sizlerle Türk Telekom bedava internet yapacağız. Açıklama kısmında verdiğim linkten uygulamayı indirin. İnternet bölümüne girelim. Burada tüm hatlara uygun dosyalar var. Öncelikle bu linkten HTTP Custom indirelim. Uygulamaya geri dönüyoruz. Şimdi de dosyayı indirelim. Her gün güncel dosyalar paylaşıyoruz. Bunu şimdi indirelim. Buradan HTTP Custom seçiyoruz. Connect tıklıyoruz. Bağlandı. Test edelim şimdi. Evet, çok güzel çalışıyor. Faturalı faturasız fark etmeksizin tüm hatlar için dosya var. Şimdi de YouTube girelim, bakalım çalışıyor mu? Evet, YouTube'da çalışıyor. Uygulama linki açıklama ve yorumlara bırakacağım. WhatsApp kanalımıza gelmeyi unutmayın. WhatsApp kanalında çekiliş yapıyoruz. Kişiye özel VIP dosya paylaşıyoruz. Lütfen videoyu beğenip yorum yapın.